Ben buraya depremden sonraki ilk gün geldim ve yaklaşık bir 5 gün sonra annemin vefatını öğrendim. Benim için çok zor gelmişti ilk başta. Hani nefesimin daraldığını hissettiğim zamanlarda kuzenim geldi, bana yardım etti. Beraber bunu yazabiliriz dedi. Ve özellikle dedi ki dışından oku bunu. En kendini kötü hissettiğin zamanlarda bunun dışından okumanı istemişti. Bu nedenle yazmıştım ben aslında bunu. Yani özellikle annemin beni izlediğini düşünmek beni ferahlattığından dolayı ilk olarak onu yazdım. Bu aslında tek sebep.